Ne oldu Katerina?
Bora!
Ne oldu?
Bora acil gelmen lazım. Örümcekler var aşağıda. Beni kovalıyor.
Nerede? Allah! Katerina bunlar ne? Zekum.
Bilmiyorum.
Dur bekle, Bars'ı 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 benim odaya götür. Bars'ı bizim odaya götür Katerina, dur. Oğlum ne oluyor sabah sabah, bismillahirrahmanirrahim. Zeku mu geldi dostlarım acaba? Zeku'nun örümceklerine benziyor bunlar. Sen yukarıda kal Katerina, hallediyorum ben, tamam mı? Yukarıda kal. Abi ya yeni güne yeni başladım dostlarım. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Oğlum bunlar ne? Bars'ın odasında bir sürü örümcek var. Gelmeyin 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 sakın. Sakın buraya gelmeyin, işinizi bitiririm sizin. Gelmeyin. Gelmeyin. Gelemiyorlar, tamam, buraya gelemiyorlar. Yarım akıllılar buraya gelemiyorlar. Katerina bunlar nereden çıktı Katerina? Nereden çıktı bunlar?
Bitti mi?
Öldürdüm hepsini.
Bilmiyorum. Odaya girdim bir anda onlar vardı. Bars'ı alıp çıktım hemen.
Bir de Bars'ın odasında vardı.
Evet.
Hasar falan aldın mı peki, almadın değil mi?
Yok yok hayır, ikimizde de bir şey yok ama bak aşağıda varsa ben hayatta inmem, hatta evden çıkayım gideyim şimdi.
Bir dakika hayatım, sen burada bekle, ben bakacağım, tamam mı? Bu, bu normal bir şey değil dostlarım. Evde küçük küçük örümcekler niye olsun? Bu normal bir şey değil. Bekle sen odaya gir hayatım, tamam sen odaya gir. Ben bakıp geleceğim.
Tamam.
Ben bakıp geleceğim. Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah ya. Bir de Bars'ın odasında dostlarım, benim oğlumun odasında çıkmış örümcekler. Oğlum bizim için her şeyden değerli yani ve oğlumun odasında bir tane bile kötü bir şey olamaz. Örümcekler neredesiniz? Aha bak orada dostlarım, orada. Nereye gidiyor bunlar? Bak sürekli Bars'ın odasına gidip gidip duruyorlar. Oğlum siz manyak mısınız? Nereye gidiyor bunlar? Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Oradan bir yere giriyorlar dostlarım, oradan bir yere giriyorlar. Burada bir şey mi var acaba? Delik var. Bakın bu işte yüzde yüz Zeku'nun parmağı yoksa benim adım da Boralo olmasın. Benim adım da Boralo olmasın. Şuraya bakın, burada kocaman delik açmışlar. Bütün tahtaları kemirmişler dostlarım. Bunlar nasıl örümcek? Örümcek tahta mı kemirir? Tamam Katenalar yukarıda kalsın, ben bir aşağı bakacağım. Bakın burası nereye iniyor bir bak bakmam lazım. Mahzene iniyor değil mi? Aynen. Bak mahzene iniyor dostlarım. Mahzenden büyük ihtimalle buraya yukarıya çıktılar. Yani alt katta bir sıkıntı olabilir. Katerina beni duyuyor musun? Hayatım. Bak.
Efendim?
Sen burada kal, tamam mı? Bu örümcekler galiba mahzenden geliyorlar. Ben aşağı bir ineyim. Bu örümceklerin hepsini temizleyeyim, tamam mı? Bekle burada hayatım, geliyorum.
Tamam.
Kesin mahzenden iniyorlar dostlarım. Mahzende bir şey olabilir. Hani mahzende ben bir şey mi unuttum? Hayır, Zeku belki mahzendedir, ondan oluyordur diyeceğim. Bilmiyorum. Bu örümcekler zehirli de olabilir, o yüzden tehlikeli dostlarım yani. Bana hasar verir, bir şey olur. Zehirlenirim, örümceğe dönüşürüm. Daha önce bunları yaşadık yani. O yüzden dikkatli olmakta fayda var. Bir dakika, burada örümcek var mı? Çünkü bizim Bars'ın odası tam bu tarafta kalıyor dostlarım. Buradan aşağı bir delik açılmış. Bakıyorum. Vallahi var. Gelmeyin, dur, hayır, dur, hayır, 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 ölüyordum, hayır, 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 dur gelme, gelme, dur, zehirlenmek istemiyorum, gelme. Az kalsın hasar alıyordum, az kalsın hasar alıyordum. Oğlum bu örümcekler nereden geliyor lan böyle? Git, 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 tamam bu da gitti. Bir tane daha var, bir tane daha var, bir tane. Bulacağım dostlarım, bulacağım, bunların kaynağını bulacağım, nereden geldiğini bulacağım bunları şimdi. Benim evime kimse örümcek sokamaz. Bak buradan geliyor dostlarım, bir dakika, bak buralarda kırılmış. Görüyor musunuz? Bakın buralarda da böyle çarpık kırıklar var. Hmm, yalnız bu... Bakın burası aşağı iniyor dostlarım ve bu aşağıda ne vardı hatırlayın. Benim sıkı takipçilerim burada aşağıda ne olduğunu bilirler. Burada benim yapay zeka robotumu yaptığım oda vardı. Acaba odada mı bir şey oldu? Düşünüyorum şu an. Herhalde öyle bir şey oldu dostlarım. Benim yapay zekamı yaptığım odada bir sıkıntı var büyük ihtimal. Bir dakika, ben merdiven alıp geliyorum. Tamam şu anda merdiven aldım geldim. Direkt aşağı ineceğim. Aşağıda bir ihtimal bir şey olabilir dostlarım. Buraya aylardır inmiyoruz yani. Aylardır buraya inmiyorum. O yüzden burada bir şey olabilir. Şöyle merdivenleri direkt ben bu şekilde koyarak aşağı ineceğim. Bu örümcekler nereden geliyor önce onu bulmalıyız. Bu örümcekler bir yerden doğuyor mu? Spam mı oluyor acaba? Spamlar gibi bir şey mi var? Ya da bu örümceklere bir düşman Düşmanımız mı acaba bizim spamlıyor? O da olabilir. Yani en kötü ihtimal odur dostlarım. Ben size söyleyeyim. Çünkü örümcek deyince aklınıza kim geliyor? Benim Zeku geliyor. Sizin de birileri geliyordur aklınıza. Yorumlara yazın. Direkt şöyle aşağı ineceğim hızlı bir şekilde. Hızlı bir şekilde aşağı iniyorum. Hızlı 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 hızlı. Dikkatli olmakta fayda var. Örümceklerin bana hasar vermesine asla izin vermeyeceğim. Bir dikkatli olalım. Bir dakika, orada bir şey var mı? Örümcek sesleri geliyor bu arada. Yine geliyor dostlarım örümcek sesleri. Evet, tahmin ettiğim şey dostlarım, bakın burada bir sürü örümcek var. Gençler selamünaleyküm. Abi bak, bir sakin olur musunuz? Hayır bak, dur. Dur. Dur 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 dur. Dur dur, biraz sakin ol, bekle, sakin ol. Abi bu örümcekler niye? Oğlum burası full örümcek ağı olmuş. Şu an fark ediyorum. Şuraya bakın. Ne oldu oğlum burada ben buraya gelmeyeli? Şu hale baksanıza dostlarım, burası benim laboratuvarımdı. Ben burada yapay zeka robotumu inşa etmiştim. Ama buraya uğramayalı uğramayalı burası garip bir şey olmuş yani. Şuraya bakın. Anladım. Neden olduğunu anladım dostlarım. Şu an neden olduğunu anladım ben. Bakın bu sarı su var ya, cam çatlamış. Normalde bu sarı su oksitli bir sarı su yani. Bu sarı suyun içerisinde ben yapay zeka robotumu üretiyordum. Ama bu su hava aldığı zaman oksitleniyor ve oksitlendiği zaman da garip mikroorganizmalar üretebilir. Yani büyük ihtimalle aylarca bu su burada kaldı, hava aldı ve bu su da bu örümceklerin üremesine sebep oldu. Olabilir. Böyle bir şey olabilir. Siz de yorumlara fikirlerinizi yazın. Bir dakika, şurayı kıracağım. Burada var mı örümcek? Sesler geliyor çünkü var, evet. Olmamasının imkanı var mı? Şuradan biraz sıkayım şöyle. Tekrardan şurayı bir kıracağım. Şimdi anladım dostlarım olayı ben neden olduğunu ya. Kafayı yiyeceğim ya. Dur dur, sakin ol, dur. Biraz sakin olur musunuz? Dur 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 dur. Biraz sakin olalım arkadaşlar. Biraz sakin olalım. Adamı delirtmeyin, adamı delirtmeyin. Bu suyu benim buradan kaldırmam lazım, yoksa bu örümcekler üremeye devam eder. Ben size söyleyeyim. Çünkü bu su dostlarım oksitli bir su. Yani hava aldığı zaman mikroorganizma üretebilecek bir su. Burada zombi de doğar, mutant da doğar yani. Ben tabii bunu unuttuğum için şu hale baksanıza. Her yer şey olmuş. Ben bu suya basmayayım, aman diyeyim. Bu suya basarsam da başıma bir şey gelebilir. Başka örümcek yok herhalde ya. Bir dakika, şöyle bir geleceğim. İyice bir örümcek var mı diye bir emin olalım dostlarım, bakalım. Şunu kır. Hatta artık burada benim pek bir işim de kalmadı. Herhalde burada başka örümcek yok, tamam. Benim ne yapmam lazım şimdi? Ee, düşünüyorum. Burayı nasıl temizleyebilirim? Burayı nasıl temiz... Ne oluyor? Hayır, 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 hayır. Evet dostlarım, tahmin ettiğim şeye bakın. Direktman zehirlendim şu an. Ekranımın kenarlarına bakın. Niye meşhur oldu? Ekranımın kenarları... Ölüyorum. Ölüyorum. Kaç. Öleceğim. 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 Ölmedim. Yok dostlarım, ben böyle buraya giremem. Bu şekilde buraya girmem imkansız. Su oksitlenmiş dostlarım, bakın direktman zehirledi beni. Direkt zehirledi suyun. Suyu birazcık solduğum için, karakterim suyu solduğu için, yani o havayı aldığı için direktman zehirlendim ve ölüyordum. Benim acilen o suyu temizlemem lazım. Süngerle temizlerim o suyu. Eğer sünger bulursam direkt süngeri koyduğum gibi o suyu sünger çeker. Ama oraya girerken de bir önlem almam gerekebilir. Delireceğim ya, uğraştığımız şeylere bakın dostlarım. Videoyu bir beğeni bırakmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bunlar benim için çok değerli. Ayrıca bu ikisini yaparsanız, yani videoyu beğeni bırakıp kanalıma abone olursanız görmüş olduğunuz gibi isminiz ekranda çıkar. Ya ben bunu bir şey düşüneceğim dostlarım. Hemen dışarıdan bir sünger falan bulurum en kötü. Süngeri hallederiz. Bir şekilde ben burayı çözeceğim yani. Bu şekilde dostlarım bu evde kalamayız. Kalamayız, olmaz yani. Mümkün değil. Mümkün değil. Başka örümcek. Abi delireceğim. Bunlar spamlıyorlar dostlarım. Yine gelmiş örümcekler. Aa, yukarı çıkıyorlar. Hayır hayır, gelmeyin. Oğlum gelmeyin ne demek, siz gelmeyinden anlamıyor musunuz? Bak gelmeyinden anlamıyor musunuz? Gidin şuradan ya, gidin ya. Catalina iyi misin?
Yok ben taşınacağım, böyle olmuyor.
Nereye taşınıyorsun?
Yok yani ben asla burada kalamam, hayır.
Katerina nereye taşınıyorsun? Tamam bak, Bars için endişelendiğinin farkındayım da ben de çözüm bulmaya çalışıyorum. Sorunun nereden kaynaklandığını buldum. Bizim yapay zeka robotunun oksitli suyu vardı ya, o su büyük ihtimalle mikroorganizma üreterek bu örümcekleri doğurmuş. O suyu temizlediğin zaman çözülecek yani. Sıkıntı yok.
Nasıl temizleyeceğiz peki onu şimdi?
Onu ben halledeceğim Katerina, tamam mı? Sen şimdi çık dışarıya. Evden çıkmak mı istiyorsun?
Evet ben aşağı inemem ama.
Tamam, ben seni balkondan çıkaracağım, bekle. Gel ben de ben seni balkondan çıkaracağım. Gel. Gel aşağı ben de. Gel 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 gel.
Patron!
Efendim Koko, ne oldu?
Bir sıkıntı mı var? İçeride silah sesleri duydum. Emniyet birimleri olarak hemen buraya intikal ettim. İçeride bir sorun varsa çözebiliriz.
Yok Koko yok yok. İçeride suçlu falan yok. Örümcek var içeride, örümcek. Bir şey yok yani abartacak kadar. Gel Katerina. Bizim oğlanı da getir. Sen bekle orada şimdi. Ben sana merdiven yapıyorum. Heh. İn buradan aşağı Katerina. İn aşağı. İn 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 in. Heh.
Tamam ben mümkünse köyden de gitmek istiyorum. Şu an en güvenli yer neresidir?
Abarttı Katerina. İstiyorsan Mars'a git de Mars'ta örümcek yoktur. İstiyorsan Mars'a git. Allah'ım ya Resulallah'ım ya. Allah'ım ya Resulallah'ım ya. Üç tane örümcek gördü de yaptığı hareketlere bakın ya. Koko.
Efendim patron?
Ee, şey bana sünger bulman lazım. Şu an benim süngere ihtiyacım var.
Ne oldu patron? Niye ki? Havuzu mu, havuz mu yapacaksın?
Oğlum sorma, sen emniyet görevlisi değil misin?
Evet, ben emniyet görevlisiyim. Görevim için her şeyi yapmaya hazırım.
Tamam o zaman bana sünger bul diyorum ya. Sünger bul komiserim.
Ha sünger. Hemen buluyorum. Bekle, geliyorum.
Heh tamam dostlarım, Koko bana sünger bulsun. Ben gideyim içerideki o oksitlenmiş suyu alayım. O örümcekler yok olur diye tahmin ediyorum. Şu anda üremeye devam ediyorlar. Çünkü orada oksitlenmiş bir su var. Onu düzeltmemiz lazım. Evet dostlarım, şu anda bir on dakika geçti. Cevdet abi bana şöyle bir tane giysi buldu. Direkt bana üzerinde böyle bir garip bir tane şey var. Ne denir buna?
Böcek kostümü kuzum, böcek kostümü.
Abi böcek kostüm değil bu ismi. Yani radyoaktif bir tane zırh giydirdi. Zehirlenmeyeyim diye böyle maske falan taktım. Bir de bana böyle bir tane kırmızı bir tane sprey şeyi verdi. Şişesi verdi. Abi bu sprey değil mi boyamak için?
Yok kuzum, o sprey değil kuzum benim. Onu gidiyorsun evindeki her odaya sıkıyorsun böyle iki üç saniye kuzum benim. Bunu yaptıktan sonra kuzum evde bütün haşeratlar maşeratlar ölüyor kuzum. Yani böcek zehri gibi düşün onu.
Ya ne diyorsun Cevdet abi? Ne böcek zehrinden bahsediyorsun ya? Ya sen bildiğin kırmızı boya vermişsin. Kırmızı boya böcekleri nasıl öldürsün?
Koko, sen bu polis olduktan sonra senin bir yerlerinde bir şişlik oldu herhalde kuzum benim. Cevdet abinle düzgün konuş.
Pardon Cevdet abi, özür dilerim.
Durun durun, sakin olun. Ben deneyeceğim abi senin verdiğin şeyi. Bunu bir deneyeceğim dostlarım. Şu anda tam nasıl bir şey olacağını bilmiyorum ama deneyeceğim. Bir de sünger getirdi Koko bana. Şimdi içerideki bütün odalara sıkıyorum değil mi abi?
Evet kuzum, sıkıyorsun kuzum. İçeriye bir tane haşerat maşarat girmiyor kuzum benim. Bütün örümcekler hep böyle kaçıyor, gidiyor, bir daha evine uğramıyor.
Tamam abi, teşekkür ederim. Cevdet abi bana böyle bir şey verdi dostlarım. Kırmızı sprey şişesi ama bakalım ne işe yarayacak bilmiyorum. Şimdi direkt ben içeriye gireceğim. Ve her odaya dedi ki iki üç saniye bundan sık dedi. Bunu yaptığım zaman büyük ihtimalle böcekler ev artık eve giremeyecekmiş. Evi ilaçlıyorum gibi düşünün yani şu an. Mesela şöyle iki üç saniye. Şöyle bir, iki lan bloklar kırılıyor. Şöyle bol bol sıkalım da dostlarım bir şey kırılmasın. Şöyle bol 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 bol, tamam buraya sıktım iki üç saniye. Sonra buraya sıkayım, buraya da girmesin böcekler. Lavaboya sıkayım. Şöyle lavaboya da güzel güzel sıkayım. Tamam buraya da sıktım. Burada abi yine örümcek basmış burayı ya. Allah Allah. Bıktım sizden be, bıktım be. Gelmeyin. Bak gelmeyin, bozuşuyoruz. Yukarıya çıktılar. Oğlum hani ölmüyor. Vurdu bana, vurdu. Üzerimde zırh var, sıkıntı yok. Üzerimde suit var. Üzerimde, üzerimde şey var, kostüm var, sıkıntı yok. Üzerimde kostüm var. Üzerimde kostüm var. Gidin şuradan be, gidin be. Buraları da bol bol sıkayım şöyle. iki, üç, dört. Abi delireceğim, siz hala nereden çıkıp çıkıp geliyorsunuz ya? Delireceğim ya. Şu an üzerimde dostlarım zırh var. Bir şey olmaz yani. Tenime temas etmiyor bana vurdukları zaman. Bol bol sıkayım şöyle şuraya da. Abi daha bir sürü var. Sizi var ya, sizi bitireceğim oğlum bak. Bir daha evime giremeyeceksiniz. Vallahi bugün kaç tane örümcek öldürdüm bilmiyorum dostlarım. Delireceğim ya. Kaçıncı oldu bu bilmiyorum ya. Tamam bu da gitti. Şuraya da güzel güzel sıkalım. bir, iki, üç, dört. Tamam burayı da sıktım. Ev her tarafı kıpkırmızı oldu dostlarım evin. Şuraya bakın, her taraf kıpkırmızı oldu. Bak en önemli bar sırası. Buraya bayağı sıkmamız lazım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Tamam yeter bu kadar. Burayı da sıktım. Her odaya sıktım şu an dostlarım. Mutfağa sıkmadım. Mutfağa da sıkayım. Mutfağa bir, iki yeterli. İki tane yeterli oldu. Evet tamam sıktım şu anda. Şimdi bu süngerleri de dostlarım, o oksitlenmiş su var ya, o oksitlenmiş suya gideceğim. Bu süngerleri koyacağım. Bu süngerleri koyduktan sonra orada artık hiçbir şekilde örümceklerin doğmaması gerekiyor. Ben o sudan olduğuna eminim. Kaynaklı, o sudan kaynaklı olduğuna eminim. Sarı su vardı ya. O sudan dolayı net bir şekilde örümcekler orada doğuyor ve yukarıya çıkıyorlar. Aslında bunun Zeko ile falan bir alakası yok yani. Bence bu olay kesinlikle böyle. Şimdi direkt ben aşağı iniyorum. Aşağıda örümcek var mıdır acaba? Ha aşağısı temiz, okey tamam güzel, aşağısı temiz. Şu süngeri mesela şuraya attım, tamam gördünüz mü bak süngeri direkt buraya atıyorum. Buraya gitti. Sonra geliyorum buraya. Şuraya geliyorum. Buraya koydum. Harika abi bak şu anda sarı su tamamen gitti. Bak, burada da örümcekler var ama e, bu örümcekleri ne yapabilirim? Öldüreceğim direkt ben. Bunları da öldüreyim. Wow! Çok fazla varmış burada, bekliyorlarmış hep beni öldürmek için. Beni öldürmek için bekliyorlarmış. Beni öldürmek için bekliyorlarmış. Tara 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 tara. Dur bekle tatlı örümcek, güzel örümcek. Bekle tatlı, tamam bu da gitti. Başka var mı? Başka var mı? Başka var mı? Başka var mı? Selamünaleyküm genç adamlar, ne yapıyorsunuz? Bakın şu an dostlarım zehirlenmiyorum. Daha demin burada midem bulanıyordu, zehirleniyordum. Ama şu anda üzerimde bu zırh olduğu için zehirlenmiyorum. Çünkü üzerimde hazmat suit var. Gitme git, tamam yeter. Buralara dostlarım space sıkayım da burada doğmasın artık bunlarda. Buralara bol bol space sıkıyorum. Artık buralara doğmayacaklar. Umarım Cevdet abinin de bu verdiği kırmızı boya işe yarar yani. Bir işe yarasın. Doğmasını istiyorum hiçbir tane örümcek burada. Tamam burada bayağı bol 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 sıktım. Okey tamamdır, her şeyi hazırladık. Tamam Katerina bak bunu da çıkarttım. Hayatım evi tamamen ilaçladım, tamam mı? O, oksitlenmiş suyu da e, süngerle direktman çektim. Şu anda örümcek doğmasının imkanı yok yani. Evimiz tertemiz oldu hayatım.
Halloldu mu yani tamamen?
Vallahi halloldu bak gel. Bak mis gibi içerisi bak. Bak kendin bak istersen. Bak kırmızılıklar da gitmiş dostlarım içerideki. Bak gördün mü? Katerina dışarı çık, dışarı çık, Katerina dışarı çık.
Hasar, hasar alıyorum niye?
Bilmiyorum ki. Niye öyle oluyor?
Allah! Ben de hasar alıyorum, dur ben de. Katerina evin içinde bir şey var. Cevdet abi! Cevdet abi! Buraya bir gelir misin?
Ne oldu kuzum, ne oldu kuzum?
Abi evin içine giriyoruz, hasar alıyoruz biz.
Ha kuzum siz anlamadınız herhalde. Ev ilaçladın ya kuzum. Ev ilaçlayınca hemen içeriye giremezsin kuzum. Birazcık evde beklemesi gerekiyor o ilacın. Yaklaşık bir yirmi altı saat eve giremezsin kuzum benim. Önce güzelce bu ilaç etki etsin kuzum. Sonra bir gün geçtikten sonra camları iki saat havalandırıyorsun kuzum. Havalandırdıktan sonra kuzum eve girebilirsin.
Nasıl yani? Eve giremiyor muyuz şu an? Allah Allah. Dur bir dakika, şu kapıyı kapatın da dostlarım, ilaç dışarıya çıkmasın. Kapıyı kapattım. E ne yapacağız Katerina, biz nerede kalacağız?
Yani yukarıdaki yeri de kırdık. Ne yapacağız şimdi?
E, doğru yukarıya yer yapmıştık, onu da kırdık. Bilmiyorum ki. E...
Vallahi kuzum bende kalın diyeceğim ama benim evde de yatak yok kuzum. Hadi yatağı da bulsak kuzum. Ben çok horlayan da bir insanım kuzum benim. Yani bende kalmanız da pek mümkün değil.
Ha, doğru söylüyorsun abi, şimdi sende kalamayız. Biz sıkıntı değiliz de dostlarım. Bars sıkıntı yani. Bars'ın gece uyuması lazım büyümesi için. E, kokolar, kokolar olmaz.
Kokolar.
Kokolar da olmaz. Ee, başka kim olabilir Katerina?
Babiler var.
Bobby'ler de olmaz. Şeyi unutma, şeyi uyutmaz yani. Zogi ile Bars evet anlaşamıyorlar.
Yani evet.
Gece dostlarım yani amacımız şu an tamamen Bars'ın uyuması yani.
Evet o doğru.
O yüzden de doğru kişiyi seçmemiz lazım da. Bilemedim. Cevdet abi senin bir fikrin var mı? Lan ne oluyor?
Ne yapıyorsunuz burada? Daltonlar toplanmışsınız köyün ortasına.
Hiç. Ee, bizim ev ilaçlandı da Cemile'cim, o yüzden de kalacak yer arıyorduk biz de.
Ya niye söylüyorsun?
Ne bileyim Katerina, belki yani söyledim öyle işte, ne bileyim.
Benim evim boş olacak. Ben bir iş seyahatine çıkıyorum da meşgul bir insanım biliyorsunuz ki. Ben de kalabilirsiniz.
Hayır. Sağ ol Cemile. Hayır ama.
Ee, yani Katerina aslında evde de kimse yoksa hiç de uğraşmayız hem. Bu geceyi orada geçirir, sen gidiyorsun değil mi kesin Cemile?
Evet evet ben gidiyorum. İsterseniz kalabilirsiniz gayet de.
Bence olur Katerina.
Ben istemiyorum ama.
Ama hayatım yani ne bileyim ya, bir evde kimse de yokmuş Katerina zaten yani.
Şey diyeceğim ama bak, rahat da eder hem sizinki. Ben alt kata benim yeğenim için bir oda yapmıştım. Orada kalırsınız siz.
Aa bak yeğenin için odada da yapmış Katerina.
Bu da.
Bars'ın beşik falan var mı Bars için?
Var tabii var. Biberon, oyuncak her şey var.
Aa bak ne güzel işte Katerina, tamam bu gecelik orada kalalım Cemile, vallahi teşekkür ederiz.
E, ta- tamam. Ne kadar yoksun Cemile peki? Bunu da söyle de.
Yani bir buçuk gün falan öyle bir şey.
E bak ne güzel işte, bu akşam Cemile'de geçiririz. Hem de Bars da güzelce e, beşiğinde yatar, sütünü içer, oyununu oynar. Güzelce uykusunu da çeker değil mi Cevdet abi?
Vallahi çok mantıklı kuzum. Evde kimse yokmuş zaten. Gidin bir akşam orada kalın. Cemile gelince kendi evinize zaten geçmiş olursunuz kuzum benim.
Çok mantıklı bence de. Vallahi Cemile sana teşekkür ederiz yani, gerçekten çok zor da bir durumda kaldık. İsteyerek de olmadı bu olay. Ee, iyi olur yani.
Tamam tamam o zaman. Ee, sağ ol Cemile. Tamam.
E o zaman gelin madem hadi.
Gelelim. Bak Katerina işte ne güzel oldu ya. Hem evde de yokmuş Cemile. Gayet iyi olmadı mı?
Yani o evet ama istemiyorum da pek ama mecburuz şu an.
Mecburuz çocuğumuz için. E, Cemile biz nerede yatalım biz?
Şimdi şöyle düşündüm ben. Gelin aşağı, Katerina ile Bars aşağıda kalır.
Mantıklı mantıklı. Hem annesiyle kalsın oğlumuz da. İndir aşağı oğlumuzu Katerina. Aynen burada kalabilir. Aa bak buraya odada yapmışsın.
Oha Cemile sen bu eşyaları nereden aldın?
Oyuncaklar falan, bunları nereden buldun?
Buldum işte, tanıdıklarım var. Her neyse siz burada kalırsınız. Bak sana yatak da koyayım hatta. Burada uyursun sen Katerina.
Uygun bence gayet Katerina, değil mi?
O, o olur tamam sağ sağ ol Cemile sağ ol.
O zaman Bora sen de yukarı gel. Senin de yatağını yukarı yapalım.
Ee, gel Katerina sen de bak. Ben de nerede yatayım? Ben, ben evet ben yerde ben, ben yerde de yatarım. Yatağa da gerek yok aslında ama sen bilirsin istiyorsan.
Yani yatağı kullanması daha iyi olur tabii zaten.
Yok yok yatağı kullanmam canım zaten. Öyle şey mi olur?
Yok hayır, zaten benim kişisel eşyalarıma dokunulmasını sevmem. O yüzden pek dikkat ederseniz sevinirim. Sana da buraya koyuyorum.
Olur ha tamam, ben de burada kıvrılıp yatarım. Bak camları da şöyle şunu da kapatırız. Ha tamam bak mis gibi. Ben de burada kıvrılıp yatarım direkt.
E, tamam sağ ol Cemile o zaman. E, ne zaman gidiyorsun peki?
Gidiyorum gidiyorum şimdi ben. Hadi görüşürüz size.
Görüşürüz Cemile, görüşürüz. Bak aşkım bir günlük burada kalırız. Evimiz ilaçlansın zaten. Bak ben burada yatarım kıvrılıp. Hem oğlumuz için de güzel, aşağıda oyuncaklar falan var. Gayet iyi bence.
Yani neyse aşağı varsa bırakalım da.
Hadi gel. Evet Koko, Z raporunu alabilirim artık. Ne oldu?
Evet patron, şimdi Z raporunu veriyorum. E, biz Alevcan'la bugün köyde yedi tur devriye attık. Köyde bir tane yabani domuz vardı. Onu dışarıya gönderdik. E, başka ne oldu Alevcan, başka ne vardı?
Bugün çok güzel bir gündü karakol için. Aynı zamanda tüm şehir için, köy için. Her şeyi yaptık, hiçbir sorun yoktu. Gezdik Koko'yla bayağı ama ayı Buğra oturup donat yedi sadece.
Ayı Buğra donat mı yedi?
Evet. Vallahi donat yedi patron, hiçbir şey yapmadı. Emniyet müdürü oldu. Erkenden de çıktı. Saat şu an dokuz buçuk. Bu erkenden de çıktı. Biz kaldık burada, devriye attık. Sonra akşam devriyesi attık. Dışarıda bir tane zombi vardı. Onu zaten Babi'nin botları halletmiş. Yani bugün e, cisim, e, köye yaklaşan e, insan dışı cisimler üç tane. Domuz, e, zombi, bir de e, balık. Bir de balık vardı. Balığı da ben yedim patron.
Çok iyi, tamam çok iyi o zaman. Köyün güvenliği sizde. Ben size sonuna kadar güveniyorum. O zaman size son Z raporunu girin, tamam mı? Kaydedin bilgisayarı, çıkın direktman karakoldan, tamam? Hadi ben gidiyorum. Hadi görüşürüz. Tamamdır dostlarım. Şu anda bakın görmüş olduğunuz gibi köyde kuş uçmuyor yani. Resmen kuş uçmuyor. Balık girmiş köye, balığı bile yemişler yani. Öyle bir güvenlik var şu anda köyde. O kadar yüksek bir güvenlik söz konusu. Köyde hiçbir şekilde kuş uçmuyor. Köyde hiçbir şekilde düşman buraya girmiyor. Çünkü her dakika kameralarımızı kontrol ediyor polislerimiz. Her dakika kameralara bakıyorlar. Her dakika devriye atıyorlar ve köydeki olumsuz şeyleri, olumsuz olabilecek tüm şeyleri direktman ber- bertaraf ediyorlar ve köyde çok tertemiz bir yaşam sürüyoruz şu anda. Acaba Katerinalar uyudu mu? Saat de geç oldu dostlarım. Ben bütün gün karakoldaydım. Bakayım. Ha, uyumuşlar. Bebeğime bak ne kadar tatlıymış. Hayatım, aşkım benim. Bakayım, bakayım Barsım'a. Barsım uyumuş mu? Aa, Barsım da uyumuş. Bakın. Katerina horluyor. Katerina horluyor muydu ya? Oha.
Neyse dostlarım, ben gideyim Katerina horlasın. Ben de yatacağım dostlarım. Yarın büyük gün. Yarın Bobby botlarının bazılarını polis falan yapacağız. O yüzden de yarın büyük gün olacak. Ben de artık uyuyayım yani, yeter. Bugün iyice yorulduk. Evimiz de ilaçlanacak. Bir evimi de bir kontrol edeyim bakayım. Hala etkisi geçmiş mi geçmemiş mi merak ediyorum. Ev dostlarım şu anda bir altı yedi saat oldu. İlaçladık en son evi. Bakalım hala da aynı mı? Abi hala da aynı, eve giremiyorum. Direkt bak, direkt kafam bulanıyor, delireceğim ya. Çıktım güne düzeliyor. Tamam, kapat kapıyı. Ev dostlarım bir yirmi dört saat geçtikten sonra artık kendi evimize geçebileceğiz. Şu anda evimize ilaçlama yaptığımız için evimize geçemiyoruz. Hadi ben de yatıyorum. Neyse artık, hadi bana iyi geceler. Cemile'nin evinde uyumak da garip olacak ama.
Artık planımı devreye sokma vakti geldi. Bütün bu kameraları hackleyeceğim ve başka bir görüntü vereceğim herkese. Pişt, neredesiniz? Uyuyor musun? Tamam dur. Bora. Gel gel buraya gel çabuk. Aferin aferin sana, bak şimdi planım aynı anlattığım gibi, anlıyorsun değil mi beni? O gidip şimdi kameraları hacklesin. Ben de gelip Bora'nın yanında uyuyayım. Katarina'yı delirteceğim yarın sabah. <laughs> Hadi bakalım uyku vakti Boracık. Oluyormuş da ya. Üf.
Ah, çok garip bir sabah ya. Cemile'nin evinde uyanmak. Anneciğim uyuyor musun sen hala? Tamam, Bora uyanmış mıdır acaba? Bora uyandın mı? Bora. Bora! Ya na, ne yapıyorsunuz siz ya? Cemile nasıl yan? Bora uyan! Bora uyan diyorum sana, duymuyor musun?
Ah, ah. Kat ne oldu Katerina, ne oluyor?
Ne yapıyorsun?
Cemile senin burada ne? Katerina vallahi ben Cemile'yi bilmiyorum. Ben gece uyumuştum, yanımda Cemile falan yoktu.
Günaydın.
Katerina vallahi haberim yok.
Ya bir bak, bir de günaydın diyor ya.
Yemin ederim haberim yok, ben görmedim.
Ne haberim yok ya?
Katerina dur. Katerina. Ulan Cemile sen ne yaptın? Niye yanıma yatıyorsun Cemile?
Benim evim ya burası, ben uyudum işte. Ne var yani, ne bağırıyorsun? Uykum vardı, uyudum.
Allah seni kahretmesin, uyuyacak başka yer mi yoktu? Katerina dur Katerina. Hayatım bak yemin ederim benim haberim yok. Hiçbir şeyden haberim yok. Ben görmedim bak, gerçekten görmedim, bilmiyorum. Ben sabah gece orada yattım uyudum. Ondan sonrasını vallahi hatırlamıyorum. Gelmiş yanıma yatmış, sana yemin ederim bak.
Hala açıklama yapmaya çalışıyorsun bir de ya. Hala ya.
Ya nasıl hala ya Katerina, anlamıyorsun beni. Gerçekten bak video kaydı var ya, burada video kaydı var. Gerçekten ben görmedim. Bak gerçekten ben... Katerina lütfen dur. Katerina lütfen dur. Seni bit...
Seninle şu an konuşmak istemiyorum.
Seni bitireceğim Cemile, seni bitireceğim. Katerina bak gerçekten açık. E...
Sen nereye geliyorsun? Sen eve gelmeyeceksin. Sen evde yoksun artık.
Nasıl yokum Katerina? Hayır dur, nasıl yokum? Öyle bir şey olmaz. Girme içeri. İlaçlı içerisi. Kat...
Lan Cemile. Ya yaptığını görüyor musunuz dostlarım? Yaptığını görüyor musunuz? Cemile sen ne yapmaya çalışıyorsun ya? Sen benim yuvamı yıkmaya çalışıyorsun. Niye yanıma yatıyorsun? Başka yer mi kalmadı?
Ben ne yapmışım ki ya? İşim erken bitti. Ben de eve geç geldim. Çok uykum vardı. Gözüm görmemiş hangisinin yatak olduğunu. Ben de yattım işte. Ne çok abarttınız.
Gözün görmemiş mi? Ya kızım senin burada koskocaman öküz gibi yatağın var. Pembe yatağın var. Ben burada yatıyorken sen niye yanıma gelip yatıyorsun benim? Kendi yatağında yatsana.
Ben görmedim o an. Çok uykum vardı. Ne yapayım?
Seni bitirdim Cemile bak. Seni bitirdim. Seni hapse attıracağım Cemile. Seni hapse attıracağım yuva yıkmaktan. Bekle sen şimdi. Nasıl ben bunu nasıl kanıtlayabilirim? Nasıl kanıtlayabilirim? Kamera, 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 kameradan kayıtlarım. Kameradan kayıtlarım. Direktman kameradan kanıtlayabilirim. Ho, yaptığına bakın dostlarım, böyle şey yapılır mı ya? Ben oraya gece yattım gittim kendi başıma. Sabine ne yaptıysa gelmiş yanıma yatmış. Ben hiçbir şey görmedim. Hatırlamıyorum bile yani. Kameralardan kayıtlarım. Şu kameraların kayıtlarını dostlarım direktman çıkaracağım. Katalina'yı izleteceğim direkt. Direkt izleteceğim Katalina'ya. Koko, ee, bak dün gece saat üç, tamam mı? Dün gece saat üç. Saat üç falan yani saat iki buçuk üç. bire bak, bir buçuğa bak. Her şeye bak yani. Ben dokuz buçuk onda yattım. Ondan sonra gece saatlerinde falan hep bak, tamam mı, kamera kayıtlarına. Cemile var mı hiç?
Ee, şu anda kayıtlarımı kontrol ediyorum patron. Cemile var mı? Ee, bu öndeki kamera için mi soruyorsun? Yani karakolun önündeki kamera mı?
Oğlum şu kamera işte bak, şu kamera gösterdim ya, bak şu kameraya. Bak şu kamera, şu kamera için soruyorum. Bu kameranın kaydı lazım bana. Bak şu.
Evet tamam anladım. Hemen bakıyorum.
Hadi bak Koko bak, seni terfi ettiririm. Yemin ederim terfi ettiririm hadi.
Tamam patron merak etme. Ben buradaki en donanımlı amir olarak bu işi çözeceğim.
Hadi hadi artistlik yapma. Hadi hadi artık bulman lazım. Oğlum vaktim yok. Catalina beni eve almayacak.
Aa, buldum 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 patron buldum.
Buldun mu?
Evet saat iki kırk bir sularında Cemile'nin görüntüsünü şu an tespit ettim. Açayım mı bu kaydı?
Aç aç aç. Aç ben izleyeyim. Aç bana onu bir hazırla.
Hazırladım patron, gel izle.
Dur bakayım ne zaman girmiş eve. Bastım. Tamam, kamera kaydı açıldı. Bak dostlarımız sinsi sinsi geliyor, görüyor musunuz? Bak nasıl sinsi sinsi geliyor. Şuraya bakın nasıl geliyor eve doğru sinsi sinsi. Ulan Cemile sen var ya yuva yıkarsın. Yemin ediyorum yuva... Ben, ben, ben dışarı... Lan nasıl böyle bir şey olabilir? Kamera kayıt kayıtlarıyla oynamış dostlarım, ben böyle bir şey yapmadım. Kamera kayıtlarıyla oynamış. Size yemin ediyorum kamera kayıtlarıyla oynamış. Ben böyle bir şey yapmadım. Gerçekten ben böyle bir şey yapmadım. Şu anda... Lan bu ne? Ben gece uyuyordum. Bakın yemin ederim uyuyordum. Kamera kayıtlarıyla oynamış. Resmen kamera kayıtlarıyla oynamış. Bu ne? Ha gitti. Koko, evrakta sahtecilik var burada. Evrakta sahtecilik var. Burada yanlış. Yalan bir kamera kaydı koyulmuş buraya. Oğlum buraya polis karakoluna biri girdi mi?
Yok patron yani ben gece bir buçuk gibi çıktım karakoldan eve gittim. Ondan sonrasını vallahi bilmiyorum ben.
Böyle bir şey olamaz dostlarım. Burada bir burada bir bir şey var. Burada bir olay var. Bir şey var burada. Bilmiyorum. Burada bir şeyler olmuş. Burada bir şeyler olmuş dostlarım. Burada bir olay var. Benim bu olayı çözmem lazım. Kamera kayıtlarını Katalina'ya izletip Katalina'yla barışırım diye düşündüm. Ulan şu kamera kaydına bak. Koko hemen sil bu kaydı. Tamam mı? Sil bu kamera kaydını.
Heh, tamam siliyorum patron siliyorum.
Sil. Ya da silme, dur bekle, silme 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 bekle, tamam ya da vazgeçtim. Hemen şu an silme lazım olabilir. Delil sonuçta bu. Cemile'yi hapse atacağım. Tamam mı? Cemile'yi hapse atacağım.
Mantıklı patron, bence de o şeyi hapse at yani.
Bir şey söyleyeceğim ama terbiyem müsaade etmiyor.
Merak etme merak etme. Halledeceğim ben dostlarım. Bu Cemile bir şey planlıyor. Bakın orada benim ya klonumu falan koymuş oraya ya başka bir şey yapmış. Ya da birisi benim kılıma girmiş de oynatmış onu orada. Ben gece uyuyordum. Hiç yani yoktum yani. Bilgisayar başında bile değilim. Gece karakterim yatıyordu ama hiçbir şekilde de görmedim yani bir şey. Cemile seni yakalayacağım lan. Seni yakalayacağım. Cemile! Cemile! Buraya bak. Eğer şu anda bana doğruyu söylemezsen seni hapse attırırım.
Benim ne zaman yalan söylediğimi gördün ki?
Abi delireceğim, sen niye benimle uğraşıyorsun Cemile? Yapma bak, yapma, istemiyorum ya. Daha demin güvenlik kameralarını izledim. Sen eve girerken bir boralo vardı burada, böyle dışarı çıktı falan, sana çiçek mi çek verdi. O boralo ben değilim, o boraloyu benim klonumu falan mı inşa ettin sen? Ne yaptın, klonumu mu ürettin benim? Çabuk doğruyu söyle.
Ne klonu ya? Neyden bahsediyorsun sen? Ben Bobby miyim klon yapacağım? Ne alaka?
Bulacağım kızım, senin oynadığın oyunu bulacağım. Sen ne yap ne yaptın, ne ne yapıyorsan, neyin peşindeysen bunu bulacağım, merak etme, tamam mı? Bunu bulacağım. Nereye sakladın o klonu? Aşağıda mı? Klon çık dışarı. Neredesin? Burada yok. Bak Cemile vallahi evini bak dozerle yıkarım seni, dozer alıp gelirim evini yıkarım bak dozerle, ciddi söylüyorum. Dozerle evini yıkarım. Bak çok kötü olur, haberin olsun. Burada mı? Nerede? Ha? Nereye sakladın klonunu kızım? Klonun nerede?
Şey bulamazsın ama oradan çık bak. Oradan çık, benim özel mülküme girdin. Seni şikayet ettiririm.
Özel mülküme girdin he? Sen böyle kesin burada bir şey saklıyorsun. Vurma. Vurma dur vurma. Kesin burada bir şey sakladın. Orada! Cemile yakaladım seni. Buraya gel. Dur lan dur, buraya gel bak sıkarım. Sıkarım bak. Lan sana diyorum sıkarım bak, öldürmek istemiyorum. Kimsin sen, buraya gel. Kimsin sen? Bakın dostlarım benim klonum işte, bakın burada koşuyor bir de. Oğlum dursana, neye koşuyorsun lan, dursana. Şşt alo. Sana diyorum. Nereye gidiyorsun? Oğlum dur, kaçacak yerin yok. Dur bak, kaçacak yerin yok. Nereye gidiyorsun? Bak evime çıkıyor. Hala evime gidiyor benim. Catalina?
Bu ne?
Catalina bak anlatmaya çalıştım sana, beni dinlemedin. Cemile bana bir tuzak kurmuş. Kamera kayıtlarını izledim. Kamera kayıtlarında bir tane boralo vardı. Böyle geziyordu falan etrafta. Cemile çiçek atıyordu. Bak Cemile her şeyi planlamış işte. Bak başka boralo bile yapmış. Sırf bizim aramızı bozmak için gece eve girmiş. Benim yanıma yatmış. Ve bak buradan da klon bir tane boralo üretmiş. Ve bu klon boraloyu da güvenlik kameralarını izleteceğimi biliyor. Çünkü oradan bu güven klon boraloyu koymuş oraya. Yemin ederim sana bak.
Ne ara yapmış böyle bir planı? Nasıl çalışıyor onun aklı ya?
Bilmiyorum. Manyak bu ya, bu şeytan Catalina. Şeytanın yeryüzündeki hali Cemile işte. Aramızı bozmaya çalışıyor hayatım. Ben sence öyle bir şey yapar mıyım ya? Affet beni.
Yapmazsın, yapmazsın biliyorum ama sinirlendim işte o an.
Evet. Bana sinirlenme işte, bak al klon burada, görüyor musun? Bunu da... Ölmüyordu ki, öldü. Tam Catalina bak, bunu da öldürdüm. Klon gibi bir şey yapmış işte. Aramızı bozmaya çalışıyor. Şimdi Cemile'yi ne yapacağım biliyor musun? Kanıtlarım da var, video kaydım var. Hapse atacağım bir gün boyunca. Yaptığı şeyden dolayı.
Bence bir günden daha fazla olsun. Yapabiliyorsan.
Bence de.
Merak etme patron, tutukladım şu anda.
Aferin Koko, görevini yap.
Evet Cemile, bana bak Cemile. Şu anda emniyet görevlisini kandırmaya teşebbüs suçundan tutuklandın. O güvenlik kamera kayıtlarını biz inansaydık ne olacaktı?
Ne olacaktı? Söylesene bir şey. Ne olacaktı?
Konuşmama hakkımı kullanacağım avukatım gelene kadar. Avukatım geldiği an siz göreceksiniz. Sizi hapislere düşüreceğim. Bekleyin siz, bekleyin. Yürü lan yürü, boş boş konuşma osuruk. Yürü, karakola gidiyorsun, yürü. Yürü, seni yargılayacağım.
Git Koko, yargıla onu. Bak yargıla onu Koko, bizi kandırmaya çalıştı. Kamu görevlisini kandırmaya teşebbüsten tutukla onu. Hadi buraya bakma, yürü.
Anladım.
Yürü, hala konuşuyor, sesi de duyulmuyor. Kapat Koko kapıyı, tamam. Katarina'm tutukladık, oldu bitti. Oh bak bu kadar işte, bana inan sadece.
Sonunda.
Neyse dostlarım.
Ama ne kadar uzatabiliyorsak uzatalım.
Tamam, elimden geldiğince yargı kanunları çerçevesinde ben de elimden geleni yapacağım. Benim de bu konuda bir yargı kolum yok ne yazık ki. Ben sonuçta emniyet görevlisi değilim. Ben avukat da değilim, ben hakim de değilim. Bu kararı ben veremem dostlarım. Ama ben Cemile'nin yaptığı şeyi polislere söyledim. Videoyu beğeni bırakmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın dostlarım. Bugün gerçekten ilginç bir gündü. Ee, ve Cemile beni Catalina ile ayırmaya çalışsa da biz öyle bir büyütünüz ki, öyle kendimize aşık e, iki çiftiz ki bizi asla biz e, birbirimizden ayıramaz. Ben Catalina'mı çok seviyorum, o da beni çok seviyor. Videoyu beğeni bırakmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şu anda ekranın hem sağında hem de solunda iki tane video çıktı. Ya sağdaki ya da soldaki videoya tıklayarak önceki bölümleri izleyebilir ve hikayeyi daha iyi anlayabilirsin. Mutlaka ya sağdaki ya da soldaki videoya tıklamayı unutma. Şu anda video bitiyor. İki videodan birine tıklaman lazım. Ben de senin tıkladığın videoya geleceğim. O yüzden tıkla. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kal.